Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoşgeldiniz. Uzun bir süre video paylaşmadım. Yemek videoları paylaştım ama mutfakta video paylaşımı yapmadım. Bunun sebebi de şirket değiştirdim arkadaşlar. Diğer çalıştığım firmadan ayrıldım. Yaklaşık on yıl çalıştığım firmadan ayrıldım. Başka bir firmada şu an çalışıyorum. Ve o firmanın gemisinde, mutfağında şu an çekim yapıyorum. En fazla Şerafettin'le ilgili sorular var. Arkadaşlar Şerafettin diğer ayrıldığım firmada kaldı. Ben şu anki yeni firmadayım. Maalesef Şerafettin artık aynı videoları çekimini yapmıyoruz ama e, bağlantıyı da koparmadık. Şerafettin'le tekrar telefonla görüşmelerimizi yapıyoruz. Yani bağlantıyı koparmadım Şerafettin'le. Şimdi arkadaşlar e, gemiye ilk çıkacak aşçı arkadaşların en fazla bana e, sorduğu sorulardan bir tanesi e, gemide ekmeği nasıl yapıyorsunuz? Acaba e, dışarıdan mı alıyorsunuz? Ekmeği biz kendimiz mi yapıyoruz? Nasıl bir tedarik ettiğimizi e, bilgisini vereceğim. Şimdi arkadaşlar tamamen ekmek şirkete kalmış bir şey. Yani bazı şirketler e, limanlarda ekmeğimizi alıyor. Bazı şirketler de e, gemide aşçı başına ekmeği yaptırıyor. Nasıl yaptırıyor? Örnek vereyim. Arkadaşlar şirkete iş başvurusu yaptınız. Şirket de kabul etti. Şirket sizi gemiye gönderecek. Gemiye göndermeden önce
Denizcinin yemek tarifleriyle en leziz tarifler sizlerle.
şimdi ekmeği aşçıbaşı yapacağı için e, aşçıbaşı gemiye un yazarken fazla yazması gerekiyor. Bir. İkincisi de bazı firmalar e, aşçı başına ekmek parası verir. Yani ay sonu geldiği zaman ya hesabına yatar ekmek parası ya kaptan tarafından verilir. E, veya da e, maaşın içinde diye şirket size söyleyebilir. Yani ben dışarıdan ekmek almıyorum. Ekmeği sen kendin yapacaksın ve şu an verdiğim maaşın içinde ekmek paran diye size söyleyebilir. Veya biraz önce dediğim gibi ekstra bir ekmek parası veren şirketler var. Yani bana kalmış olsa ben ekstra e, ekmek parası istemiyorum. Yeter ki benim ekmeğimi dışarıdan alsınlar arkadaşlar. Ekmek yapım gerçekten zor. Yani gemide şimdi yemek yapıyorsun. Yemekle beraber ekmeği de araya soktuğumuz zaman gerçekten zor.
Gidiyorsunuz gemiye arkadaşlar. Ekmek yapacağınız için ekmek, ekmeklik unu fazla yazmanız gerekiyor ki devamlı ekmek yapacaksınız. Bunun yanında kurabiyesiydi, pastasıydı. Una ihtiyacınız çok olacak. Ona göre unu fazla yazmanız gerekiyor. Şu anki benim çalıştığım şirket aylık kumanya alıyor arkadaşlar. Sebzemizi, e, kuru kumanyamızı aylık alıyoruz. Aylıkla beraber ekmeğimizi de alıyoruz. Ekmeklerimiz baget ekmek arkadaşlar. E, böyle bir kutularda geliyor. Bu kutunun bir tanesinde otuz tane var. E, aydan aya aldığımız için ben üç yüz tane yazıyorum arkadaşlar. Günlük on tane bana yetiyor ekmek. Ama yazarken tam bir aylık yazmıyoruz. Tamam, bana günlük on tane yetiyor. Ama e, gemi limana yanaşmadı. Fırtınadan dolayı bir adanın bir kenarına demir attık. Bu sefer uz, e, süre uzayacak. Süre uzadığı zaman ekmeğimiz yetmiyor. Her zaman on günlük, on beş günlük ekmek fazla yazın arkadaşlar. Mesela üç yüz yazacağımıza dört yüz yazalım. Tamam, bunu e, göz önüne alalım. Şimdi burada ekmeklerimizin şu ön kısmında e, eksi on sekiz derecede ekmeklerimizi muhafaza ediyoruz. Yaklaşık bunun e, bir yıl e, süresi var. Bir yıl içinde tüketmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ekmeğimizi zaten e, biz bir yıl bekletmiyoruz. Bize zaten aylık geldiği için biz en fazla kırk gün içinde ekmeğimizi tüketiyoruz. Onda bir sorun yok. Şimdi ekmeğimizin şöyle poşetin içinde geliyor arkadaşlar. Şöyle boylarını da göstereceğim. Bakın bu boyda geliyor. Ee, bazı firma firmaya göre değişiyor. Bazen boyu biraz daha büyük olabiliyor ama bize gelen ekmeklerin boyu bu kadar. Ee, bunlar hafif yarı pişmiştir arkadaşlar. Bunlar yarı pişmiştir. Bunların pişirme süresi fırına göre değişiyor. Ee, benim fırın iyi olduğu için yüz elli derecede e, yaklaşık önceden ısıtılmış yüz elli derecede e, on veya on beş dakika içinde pişiyor. Ama eğer fırınınızın derecesi düşükse, ısıtmayı çok fazla yapmıyorsa yüz altmış yüz yetmiş derecede pişirebilirsiniz. Zaten e, süresi de belli. Ekmeği zaten e, fırına attıktan sonra e, iki sefer kontrol ettiğinizde zaten üzeri kızardığı zaman alıyoruz. Çok fazla da pişirmiyoruz. Çok fazla da pişirdiğimiz zaman ekmek sertleşiyor arkadaşlar. Bu ekmeği çok fazla pişirmiyoruz. Ekmeğimizi on altı personel var. Bana günlük on on iki ekmek gidiyor. Ben sabah altı tanesini sabah pişiriyorum. altı tanesi de öğlen pişiriyorum arkadaşlar. Hepsini yani gün boyu yetecek ekmeğimizi sabah pişirmiyoruz hepsini. Şimdi bu ekmek çok tez bayatlıyor. Ben ikiye böldüm. Yani yarısını sabah pişiriyorum, yarısını öğlenden sonra pişiriyorum.
Veya öğlen de pişirebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yani ekmek e, masalarda varsa akşam yemeğine pişirirsiniz. Eğer baktınız sabah kahvaltıda ekmek bitti, öğleye tekrar pişirebilirsiniz. Tamamen o size kalmış bir şey. Şimdi ilk olarak ben buradan şöyle bir beş tane ekmek alacağım, pişireceğim. Şöyle üç, dört, beş. Hiç önemli değil. Eksi on sekiz buzlu. Bu şekilde ekmek şu an buzlu bir ekmek, yani donuk ekmek. Bunu direkt fırına atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben şöyle ekmeği göstermek istiyorum. Bakın böyle poşette ekmeklerimiz. Bakın. Bu şekilde poşette geliyor. Yani otuz tane var her birinde. Tabi bazı büyük, kutular büyük olursa bazıları da elli tane var. Fırına atmadan ekmeğimizi bakın çok hafif su vuruyoruz, tamam mı? Çok fazla vurmuyoruz. Şöyle hafif üzerine su vurduğumuz zaman çok hafif, fazla değil. Bence bu yeterli. Suyumuz burada kalsın. Fırından ekmeğimiz çıktığı zaman tekrar süreceğiz. Dediğim gibi önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında ben ekmeğimizi pişireceğim. Zaten fırına attıktan sonra da yakın çekimini yapacağım. Bu baget ekmekler gerçekten çok kolay arkadaşlar. Pişme süresi de çok erken. İşimizi kolaylaştırıyor. Yani ekmek yapmak gerçekten zor. Yani ek bir ekmek yapacağız. Buralar karışıyor arkadaşlar. Bir taraftan yemek, bir taraftan servis gerçekten zor oluyor. Şimdi ekmeğimizi attık. Ekmekleri çok birbirine yaklaştırmıyoruz. Bakın telin üzerine koydum. Ekmeğimiz şu an telin üzerinde pişiyor. Fırını kapağını kapatacağım. Kurslarına gidip ekmek öğrenin. Mutlaka öğrenin. E bunun yanında e, kurslarda pasta yapımını, tatlı yapımını da öğrenebilirsiniz. Bunlar gemide de çok önemli. Yani üç çayların yanında biz e, tatlı pastamızı yapıyoruz. Kurabiye, tuzlusunu, yaş pastasını. Bunları da öğrenirseniz sizin için gemide bir artıdır. Ben de ilk başta bilmiyordum ama yapa yapa öğrendim arkadaşlar. Ben e, okullu değilim. E, gastronomi bölümünü okumadım. Ama esnaf lokantalarından yetiştir, yetiştiğim için e, o lokantalarda zaten çok fazla aşırı böyle e, tatlı veya da öyle yaş pasta, normal kuru pasta, tuzlu pasta çıkmıyor zaten. Ağırlık sulu yemek. Ama sonradan kendimi geliştirdim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Ekmeğimiz pişti. E, ekmeği şu an fırından çıkaracağım.
Önce çıkarmadan önce e, bir yakın çekim yapacağım. Zaten ekmeğimiz normalde biraz pişmiş. Şu an fırından alacağım. Tekrar üzerine çok hafif fırçayla suyunu vuruyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra sepetlere ekmeğimizi kesebiliriz ama soğuması gerekiyor. Şöyle çok hafif. Biraz sıcak arkadaşlar. Bakın ekmeklerimiz bu şekil. Altı çok aşırı e, pişmesine gerek yok. Zaten e, üstü piştiği için altı hafif pişse yeterli oluyor. Yani bu ekmekler dediğim gibi biraz yarı pişmiş geldiği için hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bundan daha fazla kızartırsak ekmeklerimiz çok sertleşir. Yani bizim ekmeklerimize benzemez.